Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çevre düzeni planından milli parklar ve tabiat parkları nasıl katman olarak oluşturulup çizilir onu göstereceğim. Çevre düzeni planlarına Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü'nün web sitesinden buradan ulaşabilirsiniz. Trakya alt bölgesi, Balıkesir, Çanakkale gibi bazı burada bölgeler var, bölgelemeler var. Buradaki istediğiniz bölgeye ben mesela İzmir Manisa'ya tıklıyorum ve buradan istediğimiz alanın pafta numaralarından buraları indirebiliyoruz. İndirdikten sonra bunu nasıl koordinatlandırdığımla alakalı bir YouTube videom var. Onu da bağlantılara bırakıyorum. Oradan bakarsınız. Şimdi ben buradan lejanta bakacağım. Lejantta e, ne gibi ibareler var? Yani tabiat parkı ve milli parklar nasıl ifade edilmiş? Önce ona bakalım isterseniz. Sonrasında e, benim koordinatlandırdığım pafta üzerinden sayısallaştırma işlemine geçelim. İndir şu an ekranda görünen e, bir P D F dosyası ve burada milli parklar bakalım. Evet, tabiat parkı, tabiat koruma alanı ve milli parklar şu şekilde. Milli parkların içerisinde aynı zamanda M P ismiyle milli park olduğu belirtiliyor. Tabiat parkları da şu şekilde sol alttan sağ üste çizgili tarama yöntemiyle bir ifade gösterim şekli var. Benim e, taramış olduğum İzmir Ç D P dosyası. Bakın bütün İzmir'i ben koordinatlandırdım. Haritaya yakınlaşıyorum. Birkaç alan belirleyip bunlardan sayısallaştırmasını göstereceğim. Burada nerede vardı Tabiat Parkı ya da Milli Park? Şurası neymiş? Bakın Meryem Ana Tabiat Parkı. Meryem Ana T P yazıyor. Şimdi Draw aracını alıyorum elime. Buradan bir poligon çiziyorum. Çizdim. Daha sonra bunu e, shape dosyası haline çevireceğim. Drawing'deki buraya tıklıyorum. Convert Graphic to Shape Feature diyorum. Bunu bir dosya olarak kaydedeceğim artık. Önce bir klasör açıyorum. Daha sonra klasörün içerisine bunu shapefile dosyası olarak kaydediyorum.
Tabiat alt park diyorum. Tabiat parkı olarak bu dosyayı kaydediyorum ve ekrandaki bu gör, e, görseli siliyorum. Bakın şu an shape formatında bu koordinatlı bir dosya olarak kaydedildi. Bunun öz nitelik bilgisini girmek istiyorum. Attributes penceresini açarak bunun Meryem Ana Tabiat Parkı olarak girdim. Şimdi harita üzerinden geziyorum. Bakalım Milli Park var mı? Ona bakalım. Editörü bir bitireyim. Milli Park bulursak onu da şey yaparız. E, farklı bir katman olarak oluşturalım. Burası mesela yaban hayatı geliştirme sahası. Dalyan Gölü yaban hayatı geliştirme sahası. Bunu da bu katman olarak oluşturabiliriz. Aynı zamanda şöyle bakıyorum. Hatta şey vardı ya, oradan bakalım. Ee, İzmir Milli Parklar yazalım. Çıkar karşımıza herhalde. Doğa koruma burada bir P D F şeklinde paylaşılmıştı galiba. Liste şeklinde. Oradan bakalım. Onu harita üzerinden bulmak daha kolay olabilir. Ne demiş mesela? Harita üzerinden Örnekköy demiş. Bakalım. Nerede? İzmir'in merkezinin kuzeyinde, kuzeydoğusuna bir bakalım. Bu P D F, e, bu raster dosyasının biraz boyutu büyük olduğu için bu şekilde kasabiliyor. Şuralarda mı acaba bakalım. Ha, burası da bir tabiat parkı galiba. Yamanlar Tabiat Parkı bakın. İzmir'de yok galiba ya Milli Park. Dur, onun bir listesi vardı, ona bir ulaşalım.
İzmir'de var mı yok mu bakalım milli parklara. Şuradan İzmir diye bir filtre atalım. İzmir'de yokmuş demek ki. Tamam. E, milli park olsaydı ona farklı aynı bu şekilde bir katman yapacaktık. Yine mesela başka bir tabiat parkı vardı burada. Nerede vardı? Çiçekli Tabiat Parkı var bakın burada. Ufak bir alan. Bunu da yine buradan e, editörü başlatarak Create Feature diyerek bunu çizebiliyoruz. Ondan sonra ne nerede vardı? Şurada mı vardı? Hı. Yamanlar Dağı Tabiat Parkı. Mesela şu taralı olan alan Yamanlar Dağı Tabiat Parkı. Ben bunu bu şekilde bu çizdikten sonra haritaya daha da yakınlaşarak buraya diğer detayları ekleyerek de işleme yapabiliriz tabii ki. Şunu kapattığımda mesela altına bir uydu altlığı çekelim. Ve bunun öz nitelik bilgisini de girelim. Yamanlar Dağı Tabiat Parkı burası. Görmüş olduğunuz gibi Yamanlar Dağı Tabiat Parkı'nın sınırını, alanlarını bu şekilde çizdik, belirledik ve bunu altlık olarak, kaynak olarak neyi seçtik? Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu çevre düzeni planını seçtik. Bakın burada da var. İzmir Karagöl Tabiat Parkı. Bunu da çizelim mesela. İzmir Karagöl Tabiat Parkı. Karagöl, e, tabii e, İzmir Karagöl yazalım. İzmir Karagöl Tabiat Parkı dedim. E, stop editing diyorum. Etiketimizi de açalım. Bunu kapattım. bin iki birde açıyorum mesela, bakalım. Uydu görüntüsünde nereye denk geliyor? Evet. Karagöl Tabiat Parkı. Bunları artık çizdikten sonra renklendirip tematik gösterimler yapabilirsiniz. Bakın bu benim İzmir'in genelinde şu an çizmiş olduğumuz tabiat parkları. Onları da şöyle mesela yaparsak taramalı bir şekilde gösterim yapabiliriz.
Ee, bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu tarz e, çevre düzeni planı üzerinde neler yapabileceğimizle alakalı birkaç video daha, işte yaban hayatı geliştirme sahası ya da enerji nakil hatlarıyla ya da arkeolojik sit alanlarıyla alakalı birkaç videom daha olacak. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca video çekilmesini istediğiniz konulara soru, görüş ve önerilerinizi yorum olarak belirtirseniz memnun olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.